Bitch.
I got the lovebirds chirping at the window, but I don't need love no more. I'll be fine, sipping wine, taking time slow. I got the lovebirds chirping at the window, but I don't need love no more. I'll be fine.
Ya arkadaşlarımla içtiğim Ice Latte.
Bacınla içtiğin dibek kahvesi.
Aynen öyle.
Wine, feeling fine, waiting here to find a sign that I can understand. Yes, I am.
Every day I spend my time drinking wine, feeling fine.
Big Five'da kimsin?
Ben Mina'yım. Mina gibi dans etmeyi çok isterim. Çünkü Mina aşırı güzel dans ediyor ve ben dans yeteneğim olmasını çok isterdim.
Enes Hoca.
İsterse dönsün sonra. Bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Evet, lütfen. Benim favorilerimden biri de Özlem'di. Özlem çok iyiydi. Çok iyi dans ediyor ve sesi çok güzel. Tamam, biraz tiz olabilir ama ben gerçekten çok seviyorum Özlem'i ve o performansla Özlem'i yuh bitirdi, 7 bitirdi dediğim şeyde Özlem'e 1 verdiler ve
Kaç üzerinden?
10, 11, 12 sanırım.
Ne?
1 verdiler ve ben dedim ki ne yapıyorsunuz yani?
Resmen Gruba sokmamak için.
Evet. Evet, bu arada gruba sokmamak için.
Every day I spend my time drinking wine, feeling fine, waiting here to find the sign. I don't care if I ever know. Here I go, here I go, here I go.
Oynayamıyorlar, ben anlamıyorum. Herkes tek çok iyi aslında. Ben de Muçi'yi seviyorum. Emirhan'ı seviyorum zaten. Emirhan gerçekten.
Abu Bakar falan, onları hiç sevmiyorum ben.
I love it when they try to get intimate, even though they know I really ain't into it.
You're not into it.
I'm not into it. I already know the game and I've been through it. See, I buy my own bags, my boots, my jeans. Will I rock with my rebel yell underneath? You wanna step to me? Said you got a long way to go.
Tamam, 05'le çekiyorum artık.
Claim that you're so hot, and you say you got
Sare'nin anlattığı ikinci hikaye.
İki doğru kesinlikle.
İkinci hikaye doğru bence.
Evet.
Ve bu hikayeyi dinlemek için sabırsızım.
Sence?
Doğru çünkü çok etik dışı. Lütfen doğru olsun. Doğru olmasını istiyorum.
Bunu uyduramazsın gibi geldi bana. Bir doğruydu. <laughs> O kaplumbağa kayboldu. Gelmişler kapısından çıktı.
You got a long way. I love it when they try to get scandalous, even though they know they really can't handle it.
They can't handle it.
They can't handle it. Trying to take me out to dinner, I cancel it. If you really wanna know me, first of all, you should never try to get too personal. 'Cause I meant it when I said that you got a long way to go. Yeah.
Brownie'nin konusunda övünmek benim hakkım.
Skills in the bedroom. You try to front when you're so not. Had a chance, you still never come through. You say you wanna come see me, 'cause you know your girlfriend wanna be me. I'ma tell you why you can't. You got a long way to go. Say you wanna love me, wanna love me, wanna touch me. Think twice, 'cause you got a long way to go. Don't know how to act, better fall back. It's like that, 'cause you got a long way to go.
Sen konuşmaya devam et. Keşke konuşurken çekebilseydim.
Erkeklerin ne kadar cildinin güzel olduğunu konuşuyorduk. Hiçbir şey yapmamalarına rağmen ve bizim her şeyi yapıp ortalama bir cilde sahip olmak.
Ya, mesela şampanda şey dördü bir arada, yedisi bir arada gördüm ben.
Beşi bir arada Geçen Rossmann'a girdik. Erkek kısmı o kadar az ki. Bir tane yüz yıkama jeli, bir marka, bir tane nemlendirici, bir de tıraş köpükleri var sadece. Çok şaşırdım. Evet, almıyorlar. Çok
Talep az olduğu için.
%1'i falan.
'Cause you got a long way to go. Don't know how to act, better fall back. It's like that, 'cause you got a long way to go.